Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir alışveriş videosu ile gene birlikteyiz. Videoya geçmeden önce e, önemli bir duyuruda bulunacağım kendimle ilgili. Yaklaşık üç dört gün önce Instagram hesabım çalındı. Şöyle bir şey oldu. Instagram'a bir mesaj geldi. Telif hakkı ihlali diye ve dedi ki e, bir form gönderdiler. Eğer bu formu doldurmazsanız itiraz formunu hesabınız kırk sekiz saat içinde kapanacak diye bir e, e, kapanacak dediler. E, ben de tedirgin oldum. Formu doldururken hesabım çalındı. Giriş sayfasına girdi. Ondan sonra bir daha hesabı açamadım. Sonra da e-posta adresi ve telefon numarasını değiştirdiler. Sanırım dolandırıcı ve beni referans alarak da paylaşımlar yapıyor Instagram'da. Ve e, hesabı almakla uğraştım, alamadım. Bir de e, birkaç gündür e, hesabımı şikayet ediyorum kapatsınlar diye. Bilgi Teknoloji Kurumu'na e, şikayet dilekçesinde bulundum bugün. E, siz de dikkat edin ve sizden bir isteğim var. Okan bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen bir adında Instagram hesabım var. Şikayet ederseniz çok sevinirim. Çünkü hesabın kapanması lazım. Kapanmazsa e, birileri dolandırılabilir, mağdur olabilir. O yüzden yani sizden tek isteğim böyle arkadaşlarınızdan e, takipçisi fazla olan tanıdıklarınız varsa, hani hesabımı şikayet ederlerse, hesabım e, kullanıcı adım Okan bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen bir kullanıcı adıyla arattırdığınız zaman bulabilirsiniz. Ve sizler de dikkat edin, e, bayağı bir dolandırıcı olayları var. Dilerseniz e, videomuza geçebiliriz. Aldığım ilk kitap Herman Melville'in Katip Bartleby. E, bu kitap şöyle diyeyim, yaklaşık kırk sekiz sayfa ve e, kırk sekiz sayfalık bir kitap. E, şöyle diyeyim, ben Knut Hamsun'un Açlık kitabını okumuştum. O kitaba benzer bir kitap e, olduğundan bahsediliyor. bin sekiz yüz elli yılında yazılmış olan bir kitap ve incecik, yaklaşık kırk sekiz sayfalık bir kitap. Kitap bayağıdır aklımdaydı. Almayı düşünüyordum. E, İnşallah beğenirim. Aldığım bir diğer kitapta Proust'un, Marcel Proust'un Hazlar ve Günler kitabı. Marcel Proust da e, tanıma açısından, başlama açısından iyi bir başlangıç olacağını düşündüğüm bir kitap olduğu için aldım. Normalde Kayıp Zamanın İzinde serisi var zaten biliyorsunuz. Bu e, seride Swanların Tarafı kitabı vardı ama e, bir türlü hani zor okuması olduğu için bir türlü başlayamadım. Hem Marcel Proust'u tanımış olurum. Bir başlangıç olarak düşündüğüm bir kitaptı. Aldığım bir diğer kitapta May Sarton'ın Kürklü, Kürklü Kişi. Bu kitapta şöyle diyeyim, ünlü e, Amerikalı yazar Mary, May Sarton'ın kendi ked-, e, kedisi var. Tom Jones. Onun hayatı, yani gerçek yaşadığı maceraları anlatan bir kitap. E, bu da bin dokuz yüz elli yedi yılında yazılmış olan bir kitap. Merak ettiğimde bir kitap. İnşallah beğenirim.
Aldığım bir diğer kitapta Yekta Kopan'ın Sakın Oraya Gitme. Yekta Kopan'ın biliyorsunuz daha önceki alışveriş videolarımı izleyenler varsa bir tane Bana Kuşlar Söyle diye bir kitabını almıştım. Daha henüz okuyamadım. Bu Sakın Oraya Gitme'de on iki tane öyküden oluşan ve Sakın Oraya Gitme'de öykülerinden bir tanesi. Yekta Kopan daha önce okumadığım için hakkında bir yorum yapamam. Bilmiyorum, hani merak ettiğimde bir yazar. İnşallah beğenirim. Aldığım bir diğer kitapta Joseph Conrad'ın Karanlığın Yüreği. Bu kitabın konusu çok ilgimi çekti ve Joseph Conrad bayağıdır da okumayı düşündüğüm bir yazar. Karanlığın Yüreği de şöyle diyeyim, sömürgeciliğin, sömürgeciliğin, emperyalizmin, emperyalizm ve sömürgeciliğin, sömürgeciliğe karşı bir beyaz adamın eleştirilerini anlatan bir kitap ve bin sekiz yüz doksan yılında Kongo'da geçen bir hikaye. Merak ettim yani Joseph Conrad'ın açısından hani eleştirisi, düşün bir Avrupalı bir insanın eleştirisi, sömürgecilik ve emperyalizme karşılık, inanın merak ettiğim bir kitap. Aldığım bir diğer kitapta Feride Çiçekoğlu'nun Uçurtmayı Vurmasınlar kitabı. Uçurtmayı Vurmasınlar kitabının filmi de vardı. E, filmi de güzel olduğundan bahsediliyor. Filmini izlemedim ama e, duymuştum. Film de güzelmiş bayağı. Ve bu kitapta bir nevi e, bir yaşadığımız hayatı bir çocuğun gözünden anlatılıyor. Yani o çocuğun masumiyetinden anlatılan bir kitap. Normalde mektup şeklinde yazılacak ama yazılmış bir kitap ama sürükleyici olduğundan bahsediliyor. Akıcı ve sürükleyici olduğundan bahsediliyor. Benim de merak ettiğim bir kitap. Bayağıdır da almayı düşündüğüm bir kitaptı. Aldığım bir diğer kitapta Agatha Christie'nin Dersimiz Cinayet. Agatha Christie'den bayağıdır kitap almadım ve çok sevdiğim, hani polisiye kitapları seviyorum biliyorsunuz. Ahmet Ümit ve Agatha Christie olarak devam ediyorum. Normalde Agatha Christie'nin kitabın arkasında Hercule Poirot yazdığı zaman direkt e, alıyorum. Hiç bakmadan konusuna. E, çünkü çok beğendiğim Hercule Poirot olduğu zaman çok beğeniyorum. Bu da bir tane milyoner var. Malikanenin yan tarafında sırtından bıçaklanıyor ve Hercule Poirot olayı çözmek için çözmek istiyor. Merak ettiğim bir kitap. Bayağıdır da Agatha Christie'de okumamıştım. Aldığım bir diğer kitapta Mehmet Rıfat'ın Büyücü Mercek, Proust üzerine yeni yazılar. Marcel Proust bin sekiz yüz yetmiş bir yılında doğmuş, bin dokuz yüz yirmi yılın, yirmi iki yılında ölmüş. Yani elli bir yaşında. Bu kitap da iki bin yirmi iki yılında yazılmış. Yani Proust'un ölümü üzerine yüz yıl geçtikten sonra yazılmış. Bir nevi Proust'u tanımamız açısından e, tanımak anlamıyla aldığım bir kitap oldu. Hem e, Proust'u daha iyi tanıyacağımı düşünüyorum. İnşallah beğenirim.
Kafka'dan Ceza Sömürgesi. Kafka sevdiğim bir yazar ve bayağıdır da kitap okumamıştım. En son Kafka'nın hangi kitabını okumuştum? Milena'ya Mektuplar kitabını okumuştum ve geçen sene çok beğenmiştim. Hani geçen senenin sonlarına doğru böyle Kasım, Aralık da olabilir. Ve e, Ceza Sömürgesi de bu da bir hikaye kitabı. Yani on iki tane hikayeden oluşuyor. Ceza Sömürgesi de hikayelerden bir tanesi. E, Ceza Sömürgesi de sarsıcı ve sürükleyici bir öykü olduğundan bahsediliyor. Umarım beğenirim. Aldığım bir diğer kitapta Munoz Rengel'in Hastalık Hastası Kiratil Ka-, e, Kiralık Katil kitabı. Bu kitapta psikolojik sorunları olan kiralık katilin hayatlarından kesitler sunuyor. Merak ettiğim bir kitap. Konu olarak da merak ettim. İnşallah beğenirim. Aldığım bir diğer kitapta I. McEwan'ın Sonsuz Aşk kitabı. McEwan'ın geçen yılın hatta inceleme videosu da var. E, Çocuk Yasası'nı almıştım. Sonra da iki kitabını aldım. Hem Fındık Kabuğu hem Sonsuz Aşk. Sonsuz Aşk da konu olarak böyle kurgusu çok iyi bir, bir kitap olduğundan bahsediliyor. Ve gerilim tarzı bir kitap olduğundan bahsediliyor. Gerilim olduğu için merak ettim. E, merak ettiğim bir kitap. Ve bayağıdır almayı düşündüğüm, gerçekten çok merak ettiğim bir diğer kitapta Melisa Sönmez'in Nohut Oda. Bu kitabı gerçekten bir aydır, şöyle diyeyim, e, geçen alışveriş videomda Muhtelif Evhamlar kitabını almıştım. Çok merak ettim ve hatta okumuştum ve çok beğendiğim bir kitap oldu. Ömür İklim Demir'in ve Kum Tefrikaları kitabı da vardı. Onu da okumayı düşünüyorum. Melisa Kesmez'le ilk tanışma kitabım olacak. Nohut Oda'da bayağıdır böyle alışveriş sepetimde olan bir kitaptı. Nohut Oda'da beş tane öyküden oluşuyor ve bu Nohut Oda'da Sait Faik Hikaye Ödülünü kazanan bir kitap. Benim de merak ettiğim bir kitap. Ve merak ettiğim bir diğer yazar da kitabı da Şermin Yaşar'ın Göçüp Gidenler Koleksiyoncusu. Şermin Yaşar'ın elimde bir kitabı vardı, Deli Tarla diye. Bayağıdır, yani geçen sene almıştım. Okumadım. Göçüp Gidenler Koleksiyoncusu da şöyle diyeyim, öykülerden oluşan bir kitap. Şermin Yaşar, böyle yorumlara bakmıştım. Hikayeci, hikayeciliği çok iyiymiş. İnanın merak ettiğim bir kitap ve bu kitabın yorumlarına baktım. Tek bir olumsuz yorum kitap hakkında görmedim. Şermin Yaşar inanın merak ettiğim bir yazar. İnşallah beğenirim. Aldım. Bir diğer kitapta Guillermo Rosal, Rosales'in Felaketzedeler Evi. Felaketzedeler Evi de bir şizofrenin gözünden e, aşk, cinsellik, e, ondan sonra komünizm üzerindeki e, düşüncelerini anlatan bir kitap. İnanın merak ettiğim bir kitap. Bu e, sanırım sarsıcı bir otobiyografik bir eser. Bayağıdır bu da sepetimdeydi, alışveriş sepetimde olan bir kitaptı. Merak ettiğim de bir kitap.
Aldığım bir diğer kitapta Murat Gülsoy'un Öyle Bir Güzel Yer Ki, bu kitap Murat Gülsoy'la da ilk tanışma kitabım olacak. Genelde bu alışverişimde yazarlarla ilk tanışma kitapları. Şöyle diyeyim, kitap iki bin on yedi yılında yazılmış. Böyle kurgusu çok iyi bir, e, kurgusu çok iyi bir, bir, bir kitap olduğundan bahsediliyor. Yani sürükleyici, e, ve duygu ve e, duygu dolu bir kitap olduğundan bahsediliyor. Benim de merak ettiğim bir kitap. Aldığım bir diğer kitapta Pontalis'in Bir Adam Yok Oluyor. Bir Adam Yok Oluyor da bir adamın son on yılını anlatan, yani en çok merak ettiğim konu ta, e, itibarıyla merak ettiğim bir kitapta bu. Bir adamın ölümü, e, bir adamın yok oluyor, bir adam yok oluyor. Yani o adamın son on yılını anlatıyor. İnanın ben de merak ediyorum. Çok merak ettiğim konu itibariyle de bir kitap. Aldığım bir diğer kitapta I. McEwan'ın Fındık Kabuğu. Fındık Kabuğu'nu e, Pankreas kitap sayfasında görmüştüm Ayşe Hanım. E, kanalında çok e, başarılı buluyorum ve takip ettiğim bir e, kitap sayfası. Çok da başarılı buluyorum. Bu kitabın güzel olduğundan bahsediliyordu. Fındık Kabuğu da e, şu şekilde, bu e, doğmamış bir çocuğun gözünden e, dünya anlatılıyor. Yani konu olarak da farklı bir konusu var bu kitabın. Hani anne karnında bir çocuk e, bakış tarzıyla e, düş, anlatılan bir hikaye. Bu konu olarak da farklı bir konusu var. Merak ettiğim de bir kitap. Aldığım son şey e, iki kitapta Robert Musil'in Niteliksiz Adam bir ve Niteliksiz Adam iki. Yalnız e, bu zorlayıcı bir okumaymış. E, ve şöyle diyeyim, Marcel Proust'un Kayıp Zaman İzinde serisine daha başlamadım. Yani okumadım. Bu ondan daha zorlayıcı bir okumamış. Bunu da Alıntılarla Yaşıyorum da kanalında gördüm. Oğuz Bey'in kanalında ve sürekli bu kanalıma ilham olan kitap olduğundan bahsetti. Hatta e, geçen de her cumartesi akşamları canlı yayını var ve ilgiyle takip ediyorum ve kanalı çok başarılı buluyorum. Hani en başarılı bulduğum kanallardan da biri ve kendisini takip ediyorum. Aldığım son iki kitap bu. Robert Musil'in Niteliksiz Adam. Arkadaşlar aldığım kitaplar bunlar. İsterseniz e, tekrar aldığım kitapları göstereyim. Robert Musil'in Niteliksiz Adam bir ve e, Niteliksiz Adam iki kitabı. Ondan sonra e, McEwan'ın Fındık Kabuğu kitabı, Pontalis'in Bir Adam Yok Oluyor kitabı, Murat Gülsoy'un Öyle e, Güzel Bir Yer Ki kitabı, Guillermo Rosales'in Felaketzedeler Evi kitabı, Şermin Yaşar'ın Göçüp Gidenler Koleksiyoncusu kitabı, Melisa Kesmez'in Nohut Oda kitabı, McEwan'ın Sonsuz Aşk kitabı, Munoz Rengel'in e, Hastalık Hastası Kira, Kiralık Katil kitabı, Franz Kafka'nın Ceza Sömürgesi kitabı. Mehmet Rıfat'ın Büyütücü Mercek, Proust Üstüne Yeni Yazılar kitabı. Büyütücü Mercek, Proust Üstüne Yeni Yazılar kitabı. Agatha Christie'nin Dersimiz Cinayet kitabı. Feride Çiçekoğlu'nun Uçurtmayı Vurmasınlar kitabı. Joseph Conrad'ın Karanlığın Yüreği kitabı. Yekta Kopan'ın Sakın Oraya Gitme kitabı. May Sarton'un Kürklü Kişi kitabı. Marcel Proust'un Hazlar ve Günler kitabı. Herman Melville'in Katip Bartleby, Bartleby kitabı. Telaffuz çok edemiyorum. Aldığım kitaplar bunlar. Bu okudu, yani bu aldığım kitaplardan daha önce okuyanlar varsa e, yorumlara önerirseniz sevinirim. Onlara öncelik sırası veririm. E, bugün de anlatacaklarım bu kadar. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz, beni desteklemeye devam ederseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.